Evet arkadaşlar, biz Kurtboğazı Barajı'na geldik. Buradaki piknik alanına geldik. Şöyle barajı da şöyle göstereyim. Su bayağı azalmış. Böyle biber közlüyoruz. Burada babam oturuyor. Annem. Su bayağı bayağı azalmış değil mi baba?
Evet.
Gibi.
Şuram yanında.
Benim de buram yandı.
Yasana.
Nasıl becerdin bu?
Sen de bir şey.
Hey! Ha, çöp müydü bu?
Badem ya. Oğlum bu.
Musti et zannetti.
Canım sağ ol.
Olsun Musti. Yazık günah.
Biz bugün pikniğe geldik. Çocuklar izinliydi. Bu fırsatı değerlendirelim dedik.
Güzel de bir rüzgar var.
Hava çok güzel.
Değil mi?
Kurtboğazı'na geldik.
Bugün bütün Ankara pikniğe gitmiş var ya.
Tıklım, tıklım tıklım dolu.
Ne?
Vallahi.
Ab.
Yer zor bulduk abi. Sanki Ankara'nın tamamı buraya gelmiş.
Aynen öyle.
Altına atın atın.
Anne cevizi dişinle mi kırdın?
Yok.
Ha. Ceviz pişirdi arkadaşlar mangalda. Onu şimdi kırıyor.
Eğer kırmış olabilirim kamerayı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yok çekmedim de yani <laughs> dişini kırdın.
Yok.
Dişini kırarsın.
Ama çok güzel bir yeri bulduk en sonunda.
Evet, ben beğendim. Ya gidiş geliş mesafesi olmazsa anne çok ben çok her zaman gelinebilecek bir yer.
Evet.
Mesafe biraz fazla. Yo, bizi rahatsız etmiyor şu an. Biz pikniğe devam. Çay içiyoruz. Gelin, siz de bekliyoruz.
İnşallah ya.
Çok fazla rüzgar var ama hava çok güzel. Böyle. Şöyle göstereyim size. Vlogumu burada sonlandırıyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerle kalın.